Aslanlı Yol'dan okumaya devam ediyorum. Müslüman Rafik ve Budist Rahip başlıklı bölüm. Ee, olay bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi başı, yılbaşında e, Sri Lanka'daydık. Bu olay Ocak ayının ilk haftasında geçiyor. Sri Lanka ülke. Welikada hapishanesi Türkiye'dekilerle kıyaslanmaz, feci bir yer. İlk gün normal tutuklu koğuşlarından birine verdiler. yirmiye elli metrelik beton bir hangar. Yatak falan yok. Tıklım tıklım insan dolu. Hepsi vıcık vıcık bitli, yarı çıplak kara adamlar. Çoğu hırsız, esrarkeş. Tamil gerillaları ayrı bir grup. Gece çok fazla birbirine değmemeye çalışarak çıplak beton üzerine kıvrılıp yatıyorsun. Gündüz toz toprak bir avlu, gölge yok, hava rahat elli derece. Millet yeşermiş bir su birikintisine girip se- serinlemeye çalışıyor. Ara sıra gardiyanlar belirip birini kan revan içinde kalıncaya kadar dövüyor. Ertesi gün kendimi katiller koğuşuna aldırmayı başardım. Hapishanede katillerin yeri başkadır. Hırsız uğursuz takımı gibi olmazlar. Ağırbaşlı insanlardır. Çoğu hayatlarında bir kere suç işlemiştir. Ondan beri o suçu nasıl işlediklerini anlamaya çalışırlar. Uzun süre içeride oldukları için kurulu bir düzenleri vardır. Ayrıca katiller koğuşu daha güvenli olur. Kan davalarından çekindikleri için it uğursuz takımını pek içeri sokmazlar. Koğuşbaşı Rafik, Müslümanmış. Nerelisin dedi. Türkiye deyince yüzü parladı. Are you Muslim diye sordu. Bir örümcek geldi yüzümün önüne. Kemküm ettim. Arapça bilir misin dedi. Bilirim dedim. Bizim zamanımızda kopya kağıtlı, bizim zamanımızdaki kopya kağıtları gibi incecik rulo yapılmış Kur'an ayetleri yanında Tamilce açıklamaları ile çıkardı. Oku dedi. Okudu.
Sarıldı, öptü. Mücevher tüccarıymış. beş milyon dolarlık mücevherini gümrükte alıkoymuşlar. O da çekip gümrükçüleri vurmuş. Karısıyla kızı kendisini terk etmişler. Beş seneden beri ziyaretçisi gelmemiş. Bana yere yaymam için temiz bir hasır, bir de giymem için sarong verdi. Pantolon çıktı, rahatladım. Yatmam için heladan uzak güzelce bir yer gösterildi. Benden uzak durmaları için koğuşun belalıları uyarıldı. En büyük dileği bir Kur'an'mış. Çıkacak olursam bir tane göndermeye söz verdim. Sri Lanka'nın en ünlü mahkumları bu koğuştaymış. Devlet Demiryolları eski genel müdürüyle tanıştık. Hasır komşum safran rengi cübbesi içinde bütün gün gülümseyerek oturan bir Budist rahip idi. Sükunetini nasıl koruduğunu sordum. Sükuneti korumanın en büyük erdem olduğunu söyledi. Aklı terk edenin Buda'ya ulaşacağını, ondan sonra hapishanenin insanı rahatsız etmeyeceğini anlattı. Dambula'da kutsal bo ağacı altında sabaha kadar oturup ilahi dinlediğimizi anlattım. Gülümsedi. Demiryolları müdürüyle İngilizce bilen iki mahkuma ohel öğrettim. Bir hafta boyunca durmadan ohel oynadık. Sonra ben tahliye edildim. İstanbul'a döndükten sonra sahaflarda cebe giren minyatür Kur'anlardan bir tane buldum. Refik'e gönderdim. Welikada hapishanesinde hala ohel oynuyorlar mıdır diye merak ederim. Ohel'i biliyorsunuz. Ee, dört kişiyle oynanan elli iki kartlı bir oyun. Çok güzel oyundur bu arada. Bana kalsa hava hoş. Bir yılda olsa yatarım. Can sıkıcı olan Müjde'nin de tutuklanmış olmasıydı. İçerideyken bir defa olsun haberleşemedik. İrise hamileydi. Ne kadar kalacağımız belli değil. Welikada hapishanesinde doğum yapmak da var işin ucunda. Üstelik tıbbi nedenlerle sezaryen olması gerekiyor. Ki buraya gider kızcağız. En büyük sıkıntıyı hamilelik yüzünden çekmiş zaten. Normalde iştahı yerindedir. Her şeyi yer. Ama hamileliğin etkisiyle olmalı. Orada her yemeğe kattıkları Hindistan cevizi yağından tiksinti gelmiş. Hapishane yemeğini yiyememiş. Allah'tan Hong Kong mafyasından bir Çinli kadın varmış koğuşunda. Hizmetkarları her gün dışarıdan ev yapımı Çin yemeği getiriyormuş. Sağ olsun Müjdeyle paylaşmış.
Bir de Avusturyalı Renate varmış. on sekiz yaşındayken sevgilisiyle Tayland'a gitmiş. Dönüşte yol masrafını çıkarmak için uyuşturucu taşımaya kalkmışlar. Bir balona doldurup yutmuşlar. Uçak arıza yapıp Sri Lanka'da bekleyince balon karnında patlamış. Hastaneye kaldırmışlar. Oradan da doğru Welikada hapishanesine. Beş yıldan beri yatıyormuş. Ertesi sene çıktı. Birkaç defa yazıştık. Memleketine alışamıyormuş. Şirince'ye çağırdık. Sri Lanka ile Avusturya'nın ortası sayılır. Bir süre kalır intibak edersin. Niyetlendi bir süre ama olmadı.